Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Taha'l emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Ama ba'du, değerli Müslümanlar, İmam Müslim, İmam Buhari, İmam Ahmed, İmam Ebu Davud, İmam İbn Mace ve başka hadis hafızlarının Efendimiz Ömer'den rivayet ettiklerine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ihsan hakkında soru sorduklarında şöyle cevap vermiştir. En ta'budallaha keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Bu hadise Cebrail hadisine denir. Önceki sohbetlerimizde Cibril hadisi diye hadis verdik ve bununla alakalı birkaç bölüm verdik. Bu Cibril hadisin içerisinde ihsan hakkında bir konu vardır. Onu bugün inşallah işleyeceğiz. Şimdi ihsan, bu kelimenin birden fazla manası var. Onlardan bir tanesi ayette geçtiği gibi Estaizu billah ve bil valideyni ihsana, yani babaya, anneye iyilik yapmaya emrediyor Rabbimiz Azze ve Celle. Yani genel olarak ihsan iyilik demektir. Başka ayette hel cezaul ihsani illel ihsan, yani iyilik yapana karşılık iyilik yapmaktan başka bir şey var mı? Genel olarak ihsan yani iyilik yapmaktır. Buradaki ihsanın ise manası hadiste geçtiği gibi Allah'ı görüyor musun gibi ona ibadet etmen, sen onu görmezsen o, yani Allah seni görür. Başka bir rivayette en tehşallaha keenneke terah fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. Allah'ı görür müsün gibi ondan korkman, sen onu görmezsen o seni görür. Bu hadiste birden fazla mesele vardır değerli Müslüman kardeşlerim.
İlk önce Allahu Teala kesinlikle bu dünyada hiç kimse Allah'ı göremez. Gözüyle hiç kimse Allah'ı göremez. Allahu Teala El-A'raf suresinin 143. ayetinde şöyle buyurmuştur Musa aleyhisselam hakkında. قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَنْ تَرَانِي. Rabbim bana kendini göster, seni göreyim dedi. Allahu Teala ona len terani, yani sen beni göremezsin. Ehl-i sünnet vel cemaatın alimleri bu ayete dayanarak ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ لَنْ تَرَوْا رَبَّكُمْ حَتَّى تَمُوتُوا, biliniz ki ölünceye kadar Rabbinizi görmeyeceksiniz hadisine dayanarak dediler ki Allahu Teala kesinlikle dünyada bu gözle hiç kimse Allah'ı göremez. Ama Allah görülmez diye bir şey yok. Allah görülür ama bu dünyada fani olan bu gözle görülmez. İşte yine aynı surenin, yani El-Araf suresinin 143. ayetinde şöyle buyuruyor Allahu Teala: وَلَكِنْ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّا. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde durabilirse sen de beni göreceksin bildirdi. Rabbi ona dağa tecelli edince, yani Allahu Teala bu dağa görme gücü yarattı ve manevi engeli kaldırdı. Bu dağ Allahu Teala'yı görünce paramparça oldu. Allahu Teala ezelde bu dağ kesinlikle yerinde sağlam kalmayacağını bildi. Bundan dolayı Musa'ya demiş ki فَاِنْ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي. Yani şayet yerinde sağlam kalırsa beni göreceksin. Zaten sağlam olmayacağını biliyor. Demek ki Allahu Teala'yı görmeyecektir. Mu'tezile denen grup dediler ki asla Allahu Teala ne dünyada görülür ne ahirette görülür. Çünkü onların inancına göre görülmenin şartı mekanda olmaktır. Ve Allahu Teala mekanı yoktur. Dediler. Ehl-i sünnet ve cemaatın alimleri demişler ki görülmenin şartı yerde bir mekanda olmak değil, var olmaktır.
Yani var olan görülür aklen. Allah da vardır. Ama Allahu Teala okumuş olduğum ayete göre dünyada yasaklamıştır. Yani hiç kimse Allahu Teala'yı bu fani olan gözle göremez. Ama ahirette cennete girecek olan Müslümanlar hiçbir şeye benzemeyen, mekandan münezzeh olan, mesafe olmaksızın yönsüz var olan Allahu Teala'yı görecekler cennet ehli. Büyük lügatçı El-Feyyumi El-Misbah El-Munir adlı kitabında der ki وَالْبَارِئُ تَعَالَى مَوْجُودٌ فَصَحَّ اَنْ يُرَى. Yani Allahu Teala vardır, o zaman onun görülmesi haktır, doğrudur. Ama ahirette, bu dünyada kesinlikle bu fani olan gözle hiç kimse Allahu Teala'yı göremez. Hadiste okumuş olduğum, az önce okumuş olduğum hadiste biliniz ki ölünceye kadar Allah'ı, Rabbinizi görmeyeceksiniz. Yani bu dünyada asla. Ama ahirette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine dayanarak Müslümanlar cennetteyken Allah'ı göreceklerdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. وَاعْلَمُوا اَنَّكُمْ سَتَرَوْنَ رَبَّكُمْ. Biliniz ki Rabbinizi göreceksiniz. İmam Ebu Hanife radıyallahu anhu bu görmeyle alakalı diyor ki mesafe, mekan, keyfiyet olmaksızın cennet ehli baş gözleriyle göreceklerdir. Şimdi bazı diyorlar ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesinde Rabbini görmemiş midir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesinde gözüyle değil, Allahu Teala onun kalbine görme gücü yarattı, dağa görme gücü yarattığı gibi ve öyle Allahu Teala'yı görmüştür. Yani gözle değil kalbiyle görmüştür Peygamber Efendimiz. Peki rüyada Allahu Teala görülür mü görülmez mi? Bazı alimler demişler ki görülür. İmam Ebu Hanife, Ebu Yezid el-Bastami gibi bazı zatlar Allah'ı gördükleri sabittir. Bazı alimler demişler ki yok görülmez. Ve bazı alimler demişler ki bunun tevili var. O zaman birinci mesele değerli Müslümanlar, dünyada kesinlikle hiç kimse bu fani olan gözle Allah'ı görmez. Göremez ve görmeyecektir. Ancak ahirette cennete girecek olan Müslümanlar Allah'ı görürler. Ama buradaki mesele biz Allah'ı görmezsek Allahu Teala bizi görüyor. Allahu Teala bizden haberdardır. Biz ne yapsak Allah bilir ve nerede olursak Allah bizi görür. Allahu Teala En-Nisa suresinin 1. ayetinde şöyle buyuruyor. İnna Allaha kana aleykum rakiba. Ve El-Ahzab suresinin 2. ayetinde ve kana Allahu ala kulli şeyin rakiba. Şimdi birincisinde Allahu Teala bizleri, sizleri, ikinci ayette her şeyi görür anlamındadır. Yani Allahu Teala her şeyi görüyor. Allahu Teala her şeyden haberdardır. Bunları yaratan Allah'tır. Gidişatını Allah dilemiştir. Tabii ki Allah bunları görür. O zaman kişi devamlı aklında Allah beni görüyor diye bulundurursa ve bu şekilde ibadetlerini yaparsa ihsan mertebesine Allah'ın izniyle ulaşır. İhsan mertebesine ulaşmış olan bir kimse takvalı kul olur. Büyük zatlardan biri. Yeğenine, bu yeğen daha 5-6 yaşındayken ona demiş ki Allah beni görüyor diye bu cümleyi, Allahu yarani, Allah beni görüyor cümlesini tekrarttırdı bana bir yıl boyunca. Hep bunu söylüyordum ama neden anlamadım. Bir şey anlamıyordum o yaştaydım. O yaştayken. Ama bir yıl boyunca hep Allahu yarani, Allahu yarani, yani Allah beni görüyor, Allah beni görüyor ki bu kelime kalbime nakşedilmiştir. Biz de aynı şekilde devamlı her hareketlerimizle, her davranışımızla, her sözümüzle ne yapsak, ne etsek devamlı kalbimizde, aklımızda Allah bizi görüyor diye bulundursak kesinlikle farzlardan asla geri kalmayız, haramlara asla yaklaşmayız. Bundan dolayı farzlardan geri kalmazsak, haramlara yaklaşmazsak o zaman takvalı kullardan olmuş oluruz. Bu mertebe bizim dinimizde çok büyük bir mertebedir. Şimdi babasından korkan bir kimse, babası diyelim ki sigaradan nefret ediyorsa ve bu çocuk sigara içecek durumda olursa babasının yanında sigara içer mi? İçmez. Öğrenci okulda Öğretmenin onu göreceği bir şekilde bir yerde olursa sigara içer mi? İçmez. Herhangi bir kimse korktuğu veyahut çok saygı duyduğu bir kimsenin önünde o saygı duyduğu kişi veyahut korktuğu veya çok sevdiği kişinin önünde sevmediği bir şey yapar mı? Yapmaz. Öğrenciler birbirini bekliyorlar bazıları. Bir bak müdür gelecek mi? Hoca gelecek mi? Önün önünde şunu yapmayalım etmeyelim diye. Aynı şekilde bazı şoförler trafik polisi var mı diye, kamera var mı diye sağa sola bakıp ya hız yaparlar ya kırmızı ışıktan geçerler ve hakeza. Varsa geçmezler, yoksa geçerler. Neden? Çünkü cezadan korktular. Oradaki çocuk babasından korktu. Oradaki öğrenci öğretmeninden, müdüründen korktu. Veyahut saygı gösterdi diyelim. Ha, o zaman burada nasıl ki öğretmenden korkuyorsan, babandan korkuyorsan, trafik polisinden korkuyorsan, ondan dolayı yanlış bir şey yapmıyorsa, bil ki ne yaparsan Allah onu bilir. Ne edersen Allah onu görür. Ve babanın, öğretmenin, trafik polisinin vereceği ceza Allah'ın vereceği cezaya göre hiç sayılır. Bundan dolayı değerli Müslüman kardeşlerim, Allah'ın emirlerini yerine getirmek konusunda kesinlikle geri adım atılmaz, taviz verilmez. Çünkü işleyeceğin haram veyahut farzları konusunda taksirat yaparsan ardından cehennem varsa o zaman ne kazanmış olursun? Hiçbir şey, kaybetmiş olursun. Şairlerden biri der ki: تَفْنَ اللَّذَاذَةُ مِمَّنْ نَالَ صَفْوَتَهَا مِنَ الْحَرَامِ وَيَبْقَى الْإِثْمُ وَالْعَارُ لَا خَيْرَ فِي جَنَّةٍ فِي لَذَّةٍ مِنْ بَعْدِهَا النَّارُ. Yani haram bir şekilde elde edilen lezzet fanidir. Sadece günah kalır ve rezillik kalır. Herhangi bir lezzetten sonra cehennem var ise onda hayrı yoktur. Yani kişi içki içmiş, sarhoş olmuş, millete rezil olmuş ve günahı var. Bu içki içerken hissetmiş olduğu lezzet ne kadar sürer? Bir saat mi, 2 saat mi, bir gün mü? Sonra bu lezzet gidecek. Ama ne kaldı? Millete rezil kalmış ve günahı kalmıştır. Ve bu içki içmeden sonra cehennem azabı var. Onda ne hayır var değerli Müslüman kardeşim? Zina yapan bir kimse hakaza, hırsızlık yapan bir kimse hakaza. Bundan dolayı bu dünyada bizim var olmamızın sebebi nedir?
Allahu Teala bizlere bazı şeyleri yüklemiştir. Bazı şeyleri, bazı emirleri bize yüklemiştir. O zaman bu emirleri duymuş olan her kimse muhakkak ki yerine getirilmelidir. Ki ahirette Allah'ın vaat ettiği nimetlere, mükafatlara ve cennete girmek için. Ama bu emirlere kulak asmayan bir kimse Allahu Teala Kur'an'da bildirdiği gibi kişi azabı hak etmiş olur. Dolayısıyla akıllı olan Müslüman devamlı Allah'ın emirlerini yerine getiren kimsedir. Aklında, kalbinde devamlı Allah beni görür. Ve bunun yanı sıra da melekler de var bizimle beraber. Yani onlardan kaçamayız zaten. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Yani ne yaparsanız o melekler onu bilirler ve yazarlar. Evet değerli Müslümanlar, ihsan mertebesi bizim dinimizde yüksek bir mertebedir. Ama herkes o mertebeye ulaşamaz. İmkansız değildir. Çabalarsan, Allah'ın emirlerini yerine getirirsen, Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak kalıp farzları yerine getirirsen Allah'ın izniyle o mertebeye ulaşabilirsin. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma tasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.